Bakınız. يَوْمَ يَجْمَعُ اللّٰهُ الرُّسُلَ فَيَقُولُ يَوْمَ يَجْمَعُ اللّٰهُ الرُّسُلَ فَيَقُولُ مَاذَا أُجِبْتُمْ قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا. Allahu Ekber. Bir neler var ha? Edepten dolayı. قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا اِنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ. Peygamberler bilmelere rağmen cevap vermiyorlar. Ya Rabbi bilmiyoruz diyorlar. Ona geçeceğiz. Evet. Ya Rabbi. يَوْمَ يَجْمَعُ اللّٰهُ الرُّسُلَ فَيَقُولُ. O gün mahşer gününde Allah Celle Celaluhu Resulleri toplayacak. Toplayacak. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar ne kadar Resul gelip geçtiyse hepsini Allah orada mahşerde toplayacak. Tabii ki her şey yok olunca dağlar pamuk gibi uçacak. Kıyamet sahnesi öyle bir sahne ki Allah Celle Celaluhu diyor ki işte kıyamet kopacağı zaman يَوْمَ نَطْوِي السَّمَاءُ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ كَمَا بَدَأْنَا أَوَّلَ خَلْقٍ نُعِيدُهُ. Bakınız كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ böyle. Kıyamet böyle. Yeryüzü böyle. Alt üst. Allahu Ekber. Her şey böyle. Bir anda yok olacak. Dağlar toz gibi savrulacak. Öyle ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sordukları zaman وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana dağları soruyorlar. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا. De ki onlara, benim Rabbim onları yün gibi savuracak. Böyle. Piş, nesfe. Uçacak böyle. Amerika bomba atar, dağların tozunu çıkarır değil mi? Allah da, dağları pamuk gibi, yün gibi savuracak. Uçacak. Yıldızlar birbirine vuracak. Denizler kaynayacak. Allahu Ekber. Güneş yaklaşacak. Ya Allah. Ve her şey çerçöp olunca Allah Celle Celaluhu der ki seslenir. Tefsirde böyle geçiyor. Doğrusunu Allah bilir.
Ya dünya eyne eşcaruki? Ya dünya eyne enharuki? Ya dünya eyne cibaluki? أين الذين كانوا يأكلون من خيري ويعبدون غيري يا دنيا؟ أين الجبارون؟ أين المتكبرون؟ أين الظالمون؟ أين فرعون؟ أين هامان؟ أين الذين كانوا يأكلون من خيري ويعبدون غيري يا دنيا؟ أين هم يا دنيا؟ صوت ما في، ما في. يقول الله تبارك وتعالى بعد ما قال هذا القول: لمن الملك اليوم؟
Ses yok.
لمن الملك اليوم؟
Yine ses yok.
Üçüncü kere de لمن الملك اليوم؟
Ses yok. Ses gelmeyince der ki
Lillahil vahidul kahhar.
Ya Allah. Allah Celle Celaluhu kıyamet koparacağı zaman her şey yok olunca, çerçöp olunca seslenir. Ey dünya, nerede dağların, nerede ovaların, nerede zalimler, nerede bu Allah'ın mülkünde, benim mülkümde yaşayıp da benim rızkımdan yiyip de bana ortak koşanlar nerede ey dünya, nerede?
Ses yok.
Nerede zalimler, nerede Nemrutlar, nerede Hamanlar, nerede Firavunlar, nerede ey dünya, nerede? Ses yok. Eynel cebbarun, eynel mutekebbirun. Büyüklük, büyüklük taslayanlar, ben ilahım diyenler, öyle ya Firavun, ana rabbukumul a'la, ben sizin Rabbinizim, benden başka Rab tanımadım, tanımıyorum diyordu Firavun. Eyne Firavun, nerede ey dünya? Cevap yok. İşte der ki orada,
Limenil mulkul yevm.
Üç kere. Bugün mülk kimindir? Kimin? Lillahil vahidul kahhar. Yegane, tek ilah, tek mabud, her şey yaratılmış olan mahluklardan haberi olup ve bunların üstünden gelip kudretiyle, iradesiyle, meşiyetiyle, ilmiyle onları çepeçevre kuşatan Yüce Allah'ındır. Yüce Allah'ındır. Ve Allah Celle Celaluhu artık hesap.